Merhaba gençler, Word derslerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz posta gönderileri sekmesi. Posta gönderilerinde alıcıları seç butonu var. Buna bastığımız zaman yeni liste yaz, var olan listeyi kullan, Outlook kişilerinden seç. Bunlardan ilki olan yeni liste yaz butonuna basıyorum. Karşıma bir veri tabanına benzer bir pencere açtım. Buraya şimdi kullanıcı bilgilerini gireyim. Kendi bilgilerimi girdim. Bunları tamamlayayım. A B C mahallesi olsun. T F sokak olsun. Şehir Trabzon. Bölgeyi atlayayım. Posta kodunu yazayım. Ülke Türkiye olsun. Yeni girdi giriyorum. Yine doktor olsun. Şöyle yazayım. Bu da nereden olsun? İTÜ'den olsun mesela. G H T mahallesi olsun. Der sokak İstanbul olsun. Evet. Burada yapacağımız şey bir veri tabanı oluşturmak. Bu veri tabanına bir fatura, bir kutlama mesajı, bu tarz şeyleri nasıl gönderdiğimizi göstereceğim size. Bu listeyi yeni girdi oluştur diyerek uzatıp devam edebilirsiniz. Bir girdiğinizi silmek istiyorsanız şurada girdiği sil demeniz kafi. Şimdilik ben iki kişi girdim buraya. Tamam diyeyim. Bu veri tabanımı nereye kaydedeyim? Masa üstüne veri tabanı ne diye kaydedeyim? Bakınız veri tabanım. İki tane girdinin olduğu veri tabanı. Nasıl olur mesela? Bunu nasıl kullanırsınız? Şöyle sayın nokta nokta diye şöyle şöyle Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ailenize Bize çok selamlar diye selamlar diye yazayım. Şuraya, yani bu mantıklı bir şey değil ama sadece nasıl kullanıldığını göstereceğim. Posta kodu. Evet. Şimdi orada benim veri tabanımda iki var, iki kişi vardı. Bu elli kişi de olabilir, yüz kişi de olabilir. Bunları ne yapacaksınız? Yani şurada ismin değişecek. Mesajınız aynı kalacak. Buraya da yeni şeyler ekleyebilirsiniz. Adresini, şehrini ve posta kodunu posta kodunu veri tabanından çekmeyi göstereceğim size. Evet, şimdi sayın dediğimiz şeye, yani şurada nokta nokta gösterdiğimiz yere ne yazacağız, ne yazacağız çocuklar? Kişinin adı, soyadı. Bakınız şurada birleştirme alanı ekle var. Basıyoruz. Az önce benim veri tabanımda olan bilgileri tuttuğum aslında alanları görüyorsunuz. Adı, birleştirme alanı diyelim, soyadı diyeyim. Adresi nerede tutuyorduk? Adres satırı bir, adres satırı iki. Şehir nerede tutuluyordu? Şehirde. Posta kodu nerede tutuluyordu? Posta kodunda. Şimdi bu alıcıları seç dediğimiz şeyde başladı hikayemiz. Bu şekilde veri tabanından buradan çekişli, yani bilgileri buradan çekiyoruz yani. Bir bakalım ne oluyormuş? Sonuçların gözlenmesi. Bakalım ne var? İşte veri tabanındaki kendi ismim vardı. Geldi. Benim adresim vardı. Trabzon altmış bir sıfır otuz A B C Mahallesi Def. Şimdi bir veri tabanında bir giriş daha vardı. Şuraya basıyorum. Bakınız veri tabanındaki ikinci kişi Ayşe Gül'ü çekti. G H T Mahallesi Der Sokak İstanbul otuz dört sıfır otuz. Birleştir. Tek tek bütün tek tek belgeleri düzenle. İki tane veri tabanında iki tane girdi olduğu için bunları doğrudan yazıcıya da yollayabilirim. Veya e-postayla da yollayabilirim. Bakın şimdi şunu bir deneyelim. Tek tek belgeleri düzenle diyelim. Tümünü görelim. Bakınız bir veri tabanındaki ilk kişiden alınan bilgiler. İkinci sayfada da aynı ana yazımız aynı duruyor. Sadece şuradaki sayın isim değişiyor. Mahalle, şehir ve posta kodu olarak veri tabanından data çekiyorsunuz veya veri çekiyorsunuz veya girdileri okuyorsunuz diyelim. Bunun da kullanımı böyle. Bunları doğrudan e, çıktı olarak da alabilirsiniz. Ben burada doğrudan ekranda görmek için yaptım. Tek tek göster demedim. Tümünü gösterdim. Bu şekilde bir kullanımı var yani. Bunu kaydedebilirsiniz. Toplu olarak çıktıya yollayabilirsiniz filan.
Başka burada diyebileceğim bir şey var mı? Şunu da söyleyeyim. Alıcı listesini düzenle. Benim var olan dosya veri tabanım bakınız. Veri tabanı nokta M D B ki Access veri tabanında tutuyor şu anda, görüyorsunuz. Şimdi bunu ben düzenleyebilirim. Şöyle görüldüğü gibi. Şöyle de yapabilirim bakınız. Şimdi burada kendine ait, normalde bu veri tabanında kendine ait adı, soyadı, şirket, adres satırı, adres satırı iki, şehir, bölge, bu tarz şeyler görüyorsunuz. Eğer sizin veri tabanı, bu tabi bir bayramlaşma mesajı olduğu için bunlar bana uygun geldi. Siz de eğer mesela bir faturalandırma, mesela buraya bir ücret koymak istiyorsanız, mesela faturanın ücreti ne kadar, postaya verilip verilmediği gibi bilgilerin bulunduğu bir veri tabanı oluşturmak istiyorsanız, yani bu verilen veri tabanındaki şu bilgileri değiştirebilir mi diye sorarsanız sütunları özelleştirebilirsiniz. Tamam mı? Bakınız bizim ünvan, adı soyadı, şirket, adres satırı bir, adres satırı iki, benim şurada istenen bilgiler. Siz eğer başta veri tabanınızı oluştururken bu bilgilerden istemediğiniz varsa bakın şurada silebilirsiniz, yeni ekleyebilirsiniz veya şuradaki veri tabanında başka bir şey saklayabilirsiniz. Bunu da yeniden adlandır, yukarıya taşıyabilirsiniz, aşağı taşıyabilirsiniz. Yani kendinize uygun bir veri tabanı ne yapabilirsiniz çocuklar? Oluşturtabilirsiniz. Dediğim gibi benim mesaj şeyime uygundu bu adres tutmalar uygundu. Mesela bir faturalandırmada farklı. Ücretlerin veya bir postaya verilmesi gibi bilgilerin de olması gerekiyor. O tarz bilgiler için veri tabanınızı gün, şey, e, değiştirebilirsiniz. Yani illaki buradaki veri tabanının aynısını kullanmak zorunda değilsiniz. Çıkartabilirsiniz, ekleyebilirsiniz, şunun adını değiştirebilirsiniz falan. Bu tarz manipüle, manipülasyonlar yapabilirsiniz. Alıcı bul. Buradan veri tabanı tabii şu anda iki tane olduğu için çabuk bulunuyor. Daha fazla isim olsaydı isim arayabilirdiniz, filtreleyebilirdiniz, sıralayabilirdiniz isme göre falan sıralayabilirdiniz yani. Şöyle bastığınız zaman zaten mesela isimleri sıralıyor, şirketlere göre sıralıyor, satırlar, adres satırına göre sıralıyor zaten, otomatik sıralıyor zaten. Evet, bu posta gönderileri kısmında anlatacaklarım en önemli şeyi buydu. Şimdi gözden geçir sekmesinden devam edelim.